Arkadaşlar, iddia ediyorum, şimdi vereceğim bilgileri çoğunuz bilmiyorsunuzdur. Lütfen bu bilgileri yakınlarınızla paylaşın ve onlar da faydalansınlar. Nedir mi merak ediyorsunuz, değil mi? Elektrik faturalarında indirim alan vatandaşlarımız veya doğalgazda indirim alan vatandaşlarımız artık PTT kuyruklarında çile çekmekten kurtulacaklar. Şimdi geçiyoruz. Arkadaşlar, öncelikle Türkiye Gov.tr yani e-devlet kapısına giriyoruz. Giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arama sekmesine elektrik yazdık mı elektrik yardımıyla fatura ödeme seçeneği çıkıyor. Bu seçeneğe tıklıyoruz. Ben faydalanmadığım için gözükmüyor. Bu seçenekten sonra burada ödeneceğiniz fatura bilgisi çıkıyor. Fatura ödeme dedikten sonra kredi kartıyla rahatça faturanızı ödeyebiliyorsunuz. Doğalgaz yardımı da aynı şekildedir. Bu tür bilgilerin devamı için lütfen videomu beğenin, kanalıma abone olun. Lütfen paylaşmayı unutmayın. Çünkü annelerimiz, ninelerimiz, dedelerimiz akşama kadar kuyrukta çile çekmekten gına geliyorlar gerçekten. Paylaşın, beğenin ve onlar da keşfetsin. Onlar da faydalansınlar.